Sen, de beraber Sen bu tarafına geç abi. abi. Abi çabuk. Abi çabuk çık abi. Al abi al abi al abi. Hadi abi hadi Var mı bir şey? Abi, var, abi. var var var. <laughs> i̇ki tane palamut geliyor. Hadi. hadi. Abi vatoz deme kurban oldum öksüz de kalkan de Kalkan lütfen Hava mutlu lan Yusuf ah. Ne geliyor? Evet. Hadi bu da palavut olsun palavut. Abi yenebilecek bir şey olsun da ne olursa olsun Nasıl <laughs> oluyor be? Ver abi ver ayrı Aa, ver ayrı. Ağabey valla. Of of of. Köpek balığı. Allah nasıl çıktın ya. <laughs> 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 ya, <nasıl yiyorsam gülüyor> ya. Lan nasıl çıkıyor sen Bal kum kıracak oltayı kıracak oltayı kıracak <laughs> ne miyemeyecek oltayı kıracak Oğlum atmasın herhalde al yani Alıyor al, mu bu yeniyor mu bu şey Abi, <laughs> abi, ama, abi biri kamışı tutabilecek mi Ne lazım Eller abi neyden alacağız Kalkıç yok kimsede. Adama bak. Ne şans var abi. Ne olsun tuttu ya. Vay, be Vay be. maşallah be.